Atmıyorum. Atmıyorum. Gübremi havaya suya atmıyorum. Daha verimli toprak, daha fazla ürün için bakanlığımızın önerdiği şekilde hayvansal gübremi tarlama atıyorum. Her zaman yanımızda olan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan aldığım destekle gübre depomu yaptırdım, ekipmanımı aldım. Değerli çiftçi kardeşlerim, siz de hayvansal gübrenizi uygun şekilde kullanın, ürününüz bereketli, kazancınız bol olsun.